Kayhan Tarım'dan ilçemiz çiftçilerine büyük destek. Uzman ziraat mühendisleriyle tarla bilgilendirme etkinliği düzenlendi. Sait Kayhan, amacımız ilçemizdeki her üreticinin daha bilinçli, daha verimli ve sürdürülebilir bir üretim modeliyle çalışmasını sağlamak. Tarım bizim geleceğimiz derken Ömer Kayhan ise bu tür etkinliklerle bilgi paylaşımını artırarak tarımda fark yaratmak istiyoruz ifadelerini kullandı.
Bugün sizlerle yağış deneyi düzeneği yapacağız. İlk önce kendimizi tanıtalım. Biz Doğal Hayatı Koruma Vakfı'nda çalışan ziraat mühendisleriyiz. Bugün Eti Burçak'la beraber yürüttüğü Toprağımız Hazinemiz projesi kapsamında buradayız. Bugün sizlerle yağışı taklit eden bir cihazımız var. Bunu gözlemleyeceğiz. Baştan örneklerimi anlatayım isterseniz. Burada farklı toprak yönetim sistemlerinin yağışa karşı nasıl tepki verdiğini, yağ- yağmur suyunu nasıl alta geçirdiğini ya da üstten yüzey akışıyla gittiğini hep beraber gözlemleyeceğiz. İlk toprağımız sürülmüş çıplak toprak diye nitelendirdiğimiz, bizim geleneksel işleme yaptığımız, pullukla geçtiğimiz, kazayayla geçtiğimiz, bazen dip patlatmayla sert tabakasını kırdığımız, tohum yatağı hazırlayana kadar geçen tüm süreleri geçirmiş çıplak toprağımız. İkinci malçlı toprağımız, ikinci toprak, toprağımız aynı işlemleri geçir, geçirmiş fakat üstünde örtüyle kapatılmış bir toprağımız var. Burada örtü olarak sap saman artıkları kullanıldı ama alttaki toprağımız yanındaki geleneksel çıplak toprakla aynı. Üçüncü toprağımız nadasa bırakılmış toprağımız. Ortalama bir yıl kadar boş bırakıyoruz. Bu bölgelerde çok yaygın. Bunu anızlı bir şekilde boş bırakılmış bir topraktan aldık. Burada anızın nasıl bir tepki vereceğini hep beraber gözlemleyeceğiz. Doğrudan anıza ekim Cihanbeyli'den aldık. altı yıldır doğrudan ekim yapıyor çiftçimiz. Doğrudan ekim direkt toprak işlemeyi azaltarak ya da tamamen ortadan kaldırılarak direkt doğrudan ekim mibzerleriyle tohum ektiğimiz bir toprak yönetim sistemi. En son toprağımız bu bölgenin mera toprağı. Beraber aldık bu ilerideki meradan. Mera topraklarımız da bizim toprağı işlemediğimiz, devamlı bitki örtüsüyle kaplı olan arazilerimiz. Şimdi burada cihazı çalıştırdıktan sonra aynı miktarda gelen yağışın farklı toprak yönetim sistemlerinde nasıl etki yaptığını hep beraber gözlemleyeceğiz.
Merhabalar, ben Ziraat Mühendisi Abdülcan Kuş. Şu anda yağmur simülasyonumuzun sonucunu görüyoruz. Aslı arkadaşımızın da bahsettiği üzere çeşitli toprak yönetim sistemlerimiz var burada. Çeşitli sizin bölgenizden çoğunluğunu aldığımız, sadece doğrudan ekimi Canbeyli'den aldığımız toprak yönetim şekillerimiz var. Bu topraklarımıza baktığımızda öndeki kavanozlarda gördüğümüz sularımız bizim yüzey akışa geçmiş, yani hiçbir şekilde yarayışlı olmayan suyumuzdur bu. Ee, arkadaki topraklara Aslanım yardım edebilir misiniz? Lütfen. Sürülmüşten başlasak daha iyi olmaz mıydı? Aslanımın yere bıraktığı e, kavanozlarımızdaki sular da bizim için yarayışlı olan sularımız. Yani toprağın içerisine geçmiş, infiltrasyona uğramış sularımız. Bizim için en önemli kısım bu. Teker teker e, zaten Aslanım da koyduktan sonra yerde göreceksiniz. Şu anda e, sizin yönetimsel olaraktan e, çıplak bıraktığınız, üzerini hiçbir şekilde örtmediğimiz toprağımızın alt tarafında bulunan bidonlarımızda hiçbir tane su göremiyoruz. Sebebi de ön tarafında bulunan bidonlarımıza baktığımızda yüzey akışa geçtiğinden dolayı beraberinde zaten ilk tarafta tamamıyla çıplak bırakılmış toprağımıza bakarsanız direkt bütün toprağı, verimli olan toprağı, üst katman dediğimiz toprak en verimli toprağımızdır. Bunu olduğu gibi kendisiyle beraber sürüklemiş zaten. Ee, hiçbir işimize yaramayacak ve tam tersine altına baktığımızda da büyük ihtimal hiç e, su geçirmediği için kuru. Yani hiçbir şekilde toprağımız suyu almamış oluyor. Ee, diğerinin malçlı toprağa bakarsak, malçlı toprakta da keza aynı şekilde e, sürülmüş bir toprağımız ve üzeri sadece sapla, samanla doldurmuş toprağımızdır. Ee, ölü materyal attığımız toprağımız şu anki örneğimizde. Ön tarafında e, yüzey akışa geçmiş su kavanozunu görüyorsunuz, asılı olanlar. Hiçbir tane neredeyse kavanozda su gelmedi. Aynı miktarda su uygulamamıza rağmen. Alt tarafa baktığımızda alt tarafta da suyu göremiyoruz. Bütün suyu toprak çekti kendi içerisine ve yarayışlı hale getirdi. Tohumlarımız için de bizim için de bu önemli bir durum. Nadasa bırakılmış toprak örneğimizde de baktığımızda alta kökler sayesinde köklerin bıraktığı kapiler boşluklarımız var. Makro, makro, mikro. Buradan sularımız infiltre olaraktan aşağı geçerekten aşağıdaki kavanozumuza geçti. Toprak kendisi doydu ve o boşluklardan aşağı geçirdi. Yani on santimetre yüksekliğinde daha da derine sularımız geçmiş duruyor. Doğrudan ekime baktığımızda ise keza yine aynı sonuçla karşı karşıyayız. Yüzey akışa geçmiş toprağımız yok, e, suyumuz yok, özür dilerim. E, aşağı baktığımızda infiltrasyona uğramış, yani toprağımızın içine geçen su Gereğinden fazla olduğunu görüyoruz. Merada da keza e, yüzey akışı da geçim olmuş fakat e, baktığımızda yarayışlı suyumuz burada da fazla. Şimdi buradan ne çıkaracağız biz? Baktığımızda sürülmüş toprağımızda yüzey akışa geçmiş çok fazla var ve sedimentale uğramış, yani kendiyle beraberinde toprağa da götürmüş birçok e, su, toprak parçacıkları görüyoruz. Aşağısında hiçbir şekilde e, su göremedik. Sebebi de bütün hepsini kaybettik. Sonra biz bunu toprağa bıraktığımızda biz sanıyoruz ki toprak çok güzel oldu, çok e, şey oldu ve tarlayı gereğinden fazlaca işte e, ikilemesidir, üçlemesidir, tırmıkla düzeltmesidir falan filan tarlayı gidiyoruz, harap ediyoruz bir nevi. Yoruyoruz yani, parçalıyoruz. Doğrudan ekimi biz burada öneriyoruz. Doğrudan ekimde ise tarlaya daha e, düşük bir şekilde gireceğiz. Yani daha az bir şekilde gireceğiz. E, bir kere, iki kere gerektiğinde ekim yapacağız ve nadasımızın üzerine e, doğrudan ekimimizi yapıyoruz. Özel bir mülmüzer sayesinde. Yarayışlı suyumuzu görüyorsunuz. Bu yarayışlı suyumuzla birlikte tohumlar çimlenecek ve çimlendikten sonra fışkıracak. Yani elimizde kalan suyu biz aslında kullanmış oluyoruz. Yani daha az su ihtiyacını yer altından çektiğimiz, büyük, büyük ihtimal buralarda bir dere falan göremedim ama yer altından alınıyor anladığım kadarıyla e, sulak alanlarda yer. Yer altındaki sularımız da biz tatlı su kaynaklarımız olduğu için onları da kullanıyoruz ve gelecekte yeraltı sularımız da kalmayacak. Zaten Konya, Karapınar tarafında biliyorsunuz obruklar oluşmaya başladı. Yeraltı suları bitmeye başladı. Bunun için de, bunların olmaması için de keza mera e, toprak örneğimize baktığımızda burası hiç sürülmemiş, tamamıyla doğal oluşuma bırakılmış bir toprak örneğimizdir. Bunu amacımız taklit etmek. Hem yer altındaki tatlı sularımızı kazandırmak, hem daha az masraf yapmak, hem de bakıldığında infiltrasyon, e, hem de bakıldığında özür dilerim, e, tohumlarımızın çimlenmesi için gerekli su miktarını biz yağmurdan direkt almış olacağız. Yani hiçbir şekilde kaybetmemiş olacağız ve verimimizi üst seviyeye çıkaracağız. Buradan şu anlaşılmasın, ilk ben bunu ektim, İlk senede verimim şöyle oldu, güzel oldu falan yok. Bunu baştan söyleyelim. Ee, doğrudan ekim yaptığımızda ilk dört yılımız verim kaybına uğrayacaktır. Ama bunun toleransını da zaten biz e,
Evet, bugün güzel bir bilgilendirme toplantısında ilçemizdeki çiftçilerimizle bir araya geldik. Ziraat Odası Başkanımız ve Kayhan Tarım'ın Eti'yle birlikte yapmış olduğu bilgilendirme toplantısı gayet verimli geçti. Bu bilgilendirmede emeğe geçen tüm arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum. Ziraat mühendislerimize de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Güzel bir uygulamayla, güzel bir gösteriyle bence güzel bir bilgilendirme toplantısı oldu. Tarım, toprak, tüm insanlığın ve tüm dünyanın geleceği. İnşallah Yaşamayız ama önümüzdeki günlerde de en büyük problemin su problemi olduğu bugünlerde artık herkesin bilgisindedir. Toprağımızı ve suyumuzu korumak için atılacak her türlü adımda toplumsal olarak hep birlikte hareket etmemiz gerektirdiğini bir kez daha bu toplantıda ön plana çıkmış oldu. Bu yüzden de bu konularda üzerinde duran herkese çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel toplantılarda bir araya gelmek dileğiyle saygılarımı sunuyorum. Çok sağ olun. Evet başkanım.
Ben de buradan tekrar Kayhan Tarım ve Eti'nin e, organize olarak yapmış olduğu çiftçilerimizi, üreticilerimizi bilgilendirme toplantısının çok verimli geçtiğini ve burada Sayın e, Belediye Başkanımız da bizleri e, gelerek onurlandırdığı için herkese çok teşekkür ediyorum. Sevgi saygılarımı sunuyorum.